Hepiniz hoş geldiniz. Sadece tarifler videosuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arabaşı çorbası özellikle Kayseri, Yozgat, Konya, Sivas ve çevresinde kış gecelerinin vazgeçilmezidir. Sadece bir yemek değil, dostluğu, misafirperverliği ve dayanışmayı temsil eden bir gelenektir. İsminin arabaşı olmasının nedeni, ara öğün anlamına gelen ara aşı kelimesinden gelir. Genellikle geceleri sohbet eşliğinde içilir, öyle ki bazı yörelerde arabaşı gecesi adıyla özel toplantılar yapılır. Bu çorbayı diğerlerinden ayıran en büyük fark yanında servis edilen özel hamurudur. Hamur, çorbanın içine karıştırılmaz. Aksine sade bir tatta hazırlanır ve kaşıkla alınarak çorbaya bandırılıp tek lokmada yenir. Acılığıyla ünlüdür. Soğuk kış gecelerinde iç ısıtan, güçlü aromalara sahip bir çorbadır. Genellikle tavuk, hindi veya av etiyle yapılır. 4 kişilik çorba için malzemeler: 1 adet tavuk but veya göğüs haşlanmış, 6 su bardağı tavuk suyu, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, tuz, damak zevkine göre. Hamuru için 1 su bardağı un, 4 su bardağı su, 1 tutam tuz. Hamurun yapılışına gelelim. Unu tencereye alın, tuz ve suyu ekleyin, karıştırarak kaynamaya bırakın. Koyu bir muhallebi kıvamı alınca ocaktan alın. Karışımı yağlanmış tepsiye dökün ve soğumaya bırakın. Soğuyunca hamur jöle kıvamına gelir, kaşıkla alınabilecek şekilde kesilerek servis edilir. Çorbanın yapılışına gelelim. Tavuk etini haşlayıp didikleyin, suyunu süzün, tavuk suyu kullanılacak. Ayrı bir tencerede tereyağı ve sıvı yağ eritin. Unu ekleyip hafif kahverengileşene kadar kavurun. Üzerine salçayı ekleyin, kokusu çıkana kadar karıştırın. Tavuk suyunu yavaş yavaş ekleyip topaklanmaması için sürekli karıştırın. Didiklenmiş tavuğu ve baharatları ekleyin. Kısık ateşte 10-15 dakika kaynatın. Kıvamı ne çok koyu ne de su gibi açık olmalı, hafif akışkan bir doku idealdir. Arabaşı çorbası hamuruyla birlikte servis edilir. Kaşıkla hamurdan bir parça alınır, doğrudan çorbaya batırılır ve tek lokmada yutulur. Çiğnemek adeta bir kural ihlali sayılır. Bu alışkanlık Anadolu kültürünün özgün bir parçasıdır. Püf noktaları neler, onları da belirtelim. Hamur soğudukça jöleleşir. Bu yüzden bir gün önceden hazırlamak idealdir. Çorbanın acısını kırmızı biber ve karabiber oranıyla dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tavuk suyu yerine hindi veya av eti suyu da kullanabilirsiniz. Çorba çok koyu olursa az miktarda sıcak su ekleyin. Sürekli karıştırarak kıvamı dengeleyin. Soğuk kış gecelerinde içi ısıtan, dostluğu simgeleyen bir gelenek, Anadolu'nun efsane lezzeti arabaşı çorbası. Denediğinizde sadece bir çorba değil bir kültür deneyimlemiş olacaksınız. Detaylara açıklamadan ulaşabilirsiniz. Afiyet olsun.